Vay arkadaş ya.
Adnan Menderes Havalimanı'ndayım. Tavuk burger, bir tane cheeseburger, beef yani et, işte patatesi yanında iki tane Fanta. iki bin T L. iki bin T L. Dünyada hangi hava, ya yirmi iki ülke gezdim. Bu kadar pahalı bir şey görmedim ve burası iç hatlar. Nasıl böyle bir fiyat olabilir ya?
Beyefendi sonuna kadar haklı. Hiç kimse kusura bakmasın. Şimdi diyecekler ki maliyetler arttı, kiralar yüksek. Eyvallah da iki küçücük hamburgerden sen iki bin lira para alıyorsan zaten bir günde kiranı da çıkarırsın, maliyetlerini de çıkartırsın. Dışarısı da öyle. Bazı mekanlar küçücük çaya yüz elli lira istiyor. Bu nasıl serbest piyasadır ya? Küçücük çayın maliyeti ne olur Allah aşkına? Tamam, veren de var, veremeyen de var ama siz bunlara müsaade ederseniz yarın öbür gün ufacık bir hamburgere beş bin lira da isteyecek, on bin lira da isteyecek. Ben havalimanında bir suya yüz elli lira verdiğimi bile biliyorum. Yazıktır. Bunu dur demeniz gerekiyor artık.